Rapçileri sıralıyormuşuz. Benfero. Yani Benfero seviyordum. Bir ara popülerdi ama şu sıra şarkı markı yapmıyor. Ama şarkılarını falan bilirim. Rap çok sevmememe rağmen. O yüzden benim için 4. Burak King. Ebru Yaşar'la falan şarkıları vardı sanki. Oy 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 yedi beni falan diye. Yanlış mı hatırlıyorum? Burak Bulut muydu o yoksa? Yani bilmiyorum, çok bilmediğim biri. O yüzden 7. Bu kim desem umarım beni linçlemezsiniz. Bunları bilmiyorum. Sefo'yu çok seviyorum ya. Blok ama Blok bir numaram. O yüzden 2 diyeyim. Kızmayın, rap'in babası yani Türkiye'de. Babalarından belki de ama ben normalde rap seven biri değildim. Sefo Blok sayesinde falan böyle bu yeni nesil müziğe alıştım. O yüzden benim için hani Sagopa Kajmer'in bir şarkısını bile bilmem yani. Uzi'yi de pek bilmiyorum, dinlemiyorum yani. Parla şarkısından dolayı 3'e koysam mı? Ama diss atıyor falan diğer rapçilere, böyle bebeleri pistten alalım falan. Ne gerek var mesela? Bu kim ya? Blok gelsin lütfen. Bu kız rapçi mi? Neyse, benim birim Blok 3. Karakterini de seviyorum. Şarkılarını da çok seviyorum. Ati'yi de çok seviyorum. Ebo'nun vloglardan görüyorum onu da. Sefo'yu da çok seviyorum. İlk üçüm benim bunlar. Ezel. Ezel'i de çok severim bu arada. Yani 5 kişi sayacak olsam Blok, Sefo, 3'e Ezel'i koyarım. 4 ile 5'i de Benfero ile Ati paylaşırlar. Benim böyle.